Yeniden merhabalar. Biliyorum kısa bir ara oldu. Türkiye tatilden sonra yeniden gezmeye yollara devam. Bugün sizlerle beraber Bulgaristan'da Kırcaali'de Podkova bölgesinde bulunan Yedi Kızlar Camii'nin oradayız. Cami arkamda. Şöyle minaresini görebiliyorsunuz. Muhteşem bir ahşap işçiliği cami. Camiye girmeden önce cami etrafında bulunan hemen karşıdaki mezarlıktan size iki tane mezar taşı göstereceğim. Gördüğünüz gibi mezarlık. Şimdi bu bölge eski on dokuzuncu yüzyıldan bin sekiz yüzlerden kalma bir mezarlık. Bakın zaten şurada da sarığı görebiliyorsunuz. Sağ, sağ tarafta yeni mezarlık kısmı. Şimdi ilerleyelim. Hemen şurada karşıda zaten siz de fark edeceksiniz. İki tane mezar taşı var. Bakın bir tane burada sarıklı bir mezar taşı var. Hemen şurada karşıda da yine normal halktan birinin için bir tane mezar taşı var. Şurada bir tane de sarıklı var. Sarıklı olması medrese ahalisinden, medresede eğitim görmüş ya da medresede eğitim veren birinin olduğu, yani rütbesini belirten.
Bakın burada üçgen içinde ise Hüvel Baki, yani baki olan Allah'tır kelimesi. Altta ise dua, yine bir alt satırda yeniden bir dua. Onun altında ise merhumun adı ve aile adı, en altta ise El Fatiha yazmakta.
Fatiha şeklinde bir mezar. Bu mezar yapısı, daha doğrusu mezar taşının yapısı itibariyle yaklaşık olarak bin sekiz yüzlerin sonu büyük ihtimal. Hemen şu karşıda da yine aynı şekilde Osmanlı'dan kalma mezar taşlarını görebiliyoruz. Bunun kitabesi okuması biraz daha zor. Gördüğünüz gibi yıkılmış. Bunun kitabesini okuması diğerine göre çok daha kolay. Bu da kırılmış artık. Mezarlık biraz gördüğünüz gibi durumu vahim. Ama on sekizinci yüzyıldan kalma bu mezarlıkta gördüğünüz gibi hala Osmanlı'dan kalma izleri görebiliyorsunuz. Ama karşıda çok daha güzel bir şey var. on dördüncü daha doğrusu on beşinci yüzyılın başlarında yapılmış çok güzel bir cami var ve çok güzel bir hikayesi var. Şimdi camiye doğru gidelim. Hem size hikayesinden bahsedeyim hem de oradaki ahşap işçiliğini kesinlikle görmeniz gerekiyor. Şimdi bu caminin ismi, şurada minaresini gördüğünüz yine ahşaptan yapılma, tom komplesi ahşaptan yapılmış bu arada. Ve düşünün, bu kadar güzel ahşaptan yapılmış bir minarenin beş yüz yıldır ayakta olması, gerçi bir işlem görmüş, görüyorsunuz. Artık tahtaların birleşim yerlerinde, şimdi göstereceğim. Yeni dönemden kalma bu vida, vidalar var. Şimdi diyeceksiniz ne alaka vidayla işte işlem görmüş olmasının. Çivileri görüyorsunuz. Şurada bir yerde aynen görüyorsunuz yıldız uçlu vida. Bu cami, caminin ana binası bu. Bu cami hiçbir çivi kullanılmadan tamamen ahşap geçmeyle yapılmış. Muhteşem mimar, mimari aslında. Ama dönemde anladığım kadarıyla çatısı çökmüş, çatısı yeniden renove edilmiş, yeniden yapılmış. Şimdi beraber sizle içeriye girelim. Şimdi vakit zaman değil, o yüzden içeriye girebiliyorum. Gördüğünüz gibi Güvenlik. <laughs> Bakın içeriye girdiğinizde muhteşem rüzgar alan, çünkü iki tarafı da açık. Muhteşem serin. Küçük bir avlusu var kendi çapında. Avlusunun üstü de zamanla kapatılmış gördüğünüz gibi. Buradaki ahşap işçiliği yeni. Büyük ihtimal yirmi otuz yıllık bir ahşap işçiliği var burada ama altta gördüğünüz şu penceresi, ondan sonra kendi kapısı. Bakın. Belki beş yüz yıldır burada. Görüyor musunuz? Dedim ya hiç çivi kullanılmamıştı. Gördüğünüz gibi ahşap kakmalarla yapılmış. Birbirine geçirilmiş. Caminin ana kapalı alanında burası. Şimdi bu caminin neden Yedi Kızlar Camii adı olduğunda küçük bir bahsedeyim sizlere. bin dört yüzlerin ortasında Osmanlı bu bölgede bir savaşa giriyor ve savaşa girdikten sonra bölgedeki erkekler tabii ki de bölgedeki erkekler tımarla toplanıp savaşa yollanıyor. Savaşa yollandıktan sonra bölgedeki kızlar tabii ki de nişanlarını, eşlerini beklemeye başlıyorlar. Aradan yedi yıl geçiyor ama hala gelen giden yok. Sonra kızlar rivayete göre hepsi bir rüya görüyorlar. Eğer ki bir cami yaptırırlarsa erkekler savaş bitecek, savaştan geri dönecekler. Ondan sonra kızlar ellerindeki tüm parayı toplayıp bir cami yaptırmaya karar veriyorlar. Bunun için de ellerindeki tek imkan erkekler geldiğinde yapacakları düğün için hazırladıkları çeyizleri satmak oluyor. Tüm çeyizlerini satıyorlar ama yine de camiyi yaptırabilecek parayı toplayamıyorlar. Civardaki insanlar da bunlara yardım ederek, bu kızlara yardım ederek cami parası toplanıyor ve söylentiye göre de iki tane gönüllü usta gelip bu camiyi yapıyor. Bu cami yaklaşık beş yüz yıldır, beş yüz elli yıldır burada hala Müslümanlara hizmet etmeye devam ediyor. Yedi kızlar içinse hemen cami avlusunda bakın yedi tane yemeni var. Her yemeninde birer tesbih var. Yedi kızlar için de yedi tane mezar yapılmış. Bunlar büyük ihtimal anıt mezardır. Ama şurada yazıyor ki efsaneye göre yedi kızların naaşı buraya defnedilmiş. Geldiğinizde onların ruhuna da bu caminin yapımında geçen bu yedi kızın da hikayesine, ruhuna da Fatiha okumayı unutmayın. Bakın zaten ağaçtaki işçiliği görebiliyor musunuz? Komple birbirine geçme ağaçlar. İşte tam bir çivisiz teknik. Ağaç kesiliyor, yontuluyor. Aynı şekilde diğer taraf yontuluyor, üstüne oturtuluyor. Böyle böyle üst üste çıkılıyor ki ağaç, caminin yaşını şu ağaca bakarak çok rahat görebiliyorsunuz. Burada da aynı şekilde çivisiz geçme tekniğini Görebiliyorsunuz. Ve inanılmaz bir sedir ağaç kokusu var böyle. Muhteşem bir kokusu var caminin. Yani kendisine has. İçine girdiğinizde sizi ferahlatan bir yapısı var. Hemen mezarlığın yanında da bakın. Bu mezarlar Yedi Kızlar hatırına Kazım Mustafa Çolakoğlu, Fikret Nuri Durgut, Zihna Sadık Ahmet, Stefka Ahmet, Recep Saraçoğlu vesaire vesaire gibi hayırseverler tarafından yaptırılmıştır, onarılmıştır. Allah razı olsun. Hemen yan tarafta da yine Osmanlı'dan kalma mezar taşlarını görebiliyorsunuz. İnanılmaz sessiz, tam bir aslında bir medrese burası. Yani tam bir gelip içinde namaz kılarken huzuru bulabileceğiniz yerlerden bir tanesi. Hiç ses yok. Muhteşem bir atmosferi var. Kesinlikle dediğim gibi Kırcaali Podkova köyüne geldiğinizde buraya da uğramayı unutmayın. Şimdiden iyi gezmeler. Şimdi camiyle ilgili de şöyle bir de anekdot var. Aslında komünist dönem buraları sonradan ele geçirdikten sonra Osmanlı çekilip Ruslar işte bu bölgede söz sahibi olduktan sonra komünistler dinsizleştirme politikası adı altında bu bölgedeki camileri yıkmak istiyorlar ve birçok camiyi de yıkıyorlar. Onlardan bir tanesi de Yedi Kızlar Camii, ama bu camiyi yıkamıyorlar. Söylentiye göre komünistler burayı yıkmak için geldiğinde hiçbir zaman başarılı olamıyorlar. Ya makineler bozuluyor ya askerler ya da burayı yıkmaya gelen görevliler bu işten vazgeçip geri dönüyorlar. O yüzden bu cami hala ayakta. Bu arkamda gördüğünüz kapısı da giriş kapısı. Hemen şöyle sizlere göstereyim. Geldiğinizde karşınızda tahta minaresi ve giriş kapısıyla sizleri karşılıyor. Bir de göstereceğim başka bir anekdot da. Buraya Türkiye'den birçok belediye yardımda bulunmuş. Hemen şurada mesela Esenyurt Belediyesi'nin şeyi var. Ondan önce size şöyle hikayesini göstereyim. Nişanlıları savaşta kalan bölgemizin yedi kızı çeyizlerini satıp bu camiyi bin dört yüz yirmi sekiz yılında inşa ettirmişlerdir. Bakın. İsmi de bu yüzden Yedi Kızlar kalmıştır. Hem Arapçası var, hem Türkçesi var, Bulgarcası var. Aynı zamanda da İngilizcesi var. Şurada bakın. Türkiye'deki bazı belediyeler buranın restorasyon, restorasyon çalışmalarında da görev almışlar. Esenyurt Belediyesi iki bin yirmide göndermiş. İçeride Nilüfer Belediyesi'nde var değil mi? Nilüfer Belediyesi'nde göndermiş olduğu banklar var. Burada da mevlitler için vesaire bir bahçesi, bir avlusu yapılmış. Aynı şekilde dediğim gibi oturma yeri var. Karşıda cami ve minaresi. Yolunuz Bulgaristan'dan geçerken eğer ki Kırcaali'nin Podkova yani Nalbant, Nalbantlar köyüne düştüğünde bu camiyi de kesinlikle ziyaret etmeyi unutmayın. Şimdi Yedi Güzeller Camii'nden çıktık. Hemen biraz dağları, Rodop dağlarına tırmandıktan sonra Kremen bölgesinde muhteşem bir otelin önündeyiz. Otel Kremen arkamda görüyorsunuz. Burayı size nasıl söyleyebilirim? Şöyle arkama bakın. Bozulmamış Uzungöl. Şöyle bakın. Doğal yapısı bozulmadan Çok güzel. İçeriye bir otel yapmışlar. Buraya da bir gölet yapmışlar. Gölette de gördüğünüz gibi balık çiftlikleri var. Aynı zamanda balık çiftliklerde balık üretip otelin restoranında sizlere servis ediyorlar. Ki zaten gezen balıkları şöyle göstereyim size. Görüyor musunuz? Bunlar kefal, dere kefali. Atıyorum mesela Türkiye'den, bu özellikle gurbetçiler için küçük bir bilgi. Türkiye'den çıktınız tatilden Almanya'ya, Belçika'ya, Hollanda'ya bir yere gideceksiniz artık. Yunanistan üzerinden girdiniz, Bulgaristan üzerinden devam edeceksiniz. Bence ara için, arada bir yerde kalıp konaklama için muhteşem bir alternatif olabilir burası. Tabii ki güzergaha bir bakmanız gerekiyor. İnanılmaz bir yer. Yani Karadeniz'deki Uzungöl'ün, şöyle söyleyeyim size, bozulmamış hali olabilir. Uzungöl rakımı yanlış hatırlamıyorsam dokuz yüz ya dokuz yüz elli gibi civarı bir şey olması lazım. Burası üç yüz rakım, daha alçakta, daha aşağıdayız. Ama şöyle söyleyeyim size. Kırcaali'de hava bugün otuz beş otuz altı derece. Burası otuz, yirmi sekiz, yirmi dokuz derece vesaire civarında. Muhteşem bir doğası var. Hemen size şöyle çok fazla konuşmadan doğasını göstereyim. Buradan böyle devam ederseniz yürüyüş yolunu tamamlayıp oradan yine otele gelebiliyorsunuz. Otel burada spa otel galiba. Muhteşem bir tesis yapmışlar buraya. Şimdi geçiliyor mu geçilmiyor mu ama geçtim her neyse. Bu arada böyle birkaç tane de bu gölde dolaşmaya koysalar çok iyi olabilir diye tahmin ediyorum. Bakın buradan yürüme yolu var. Balık tutmak yasaktır diyor. Anladığım kadarıyla burası şahsın. Bir bakalım bakalım. Şuradan. Uh, pek güvenli değil. Yavaş yavaş. Borular koymuşlar. Boruların üstüne platform koymuşlar. Ne balığı var onu görmek istiyorum. Valla görünen balık cinsi balık yok içeride. Küçük kefal yavruları dolaşıyor. Ama yemleme yapmışlar. Demek ki içeride bir balık var. Görünen büyük balık yok ama gördüğünüz gibi burada alabalık, balık çiftlikleri var. Orada çok güzel bir köprü var. Şöyle göstereyim. Şöyle oradan dolaşıp yeniden gelip otelinize gelebiliyorsunuz. Dediğim gibi ara bir mola için, ara bir yemek, ara bir kahve molası için tercih edilebilir. Aklınızda olsun. Bu arada bozulmamış Uzungöl dedim ama bu Uzungöl kendi doğal bir göl. Burası yapay bir göl. Seti görüyorsunuz. Adamlar oteli yapmışlar, set yapmışlar. Bu arada içinde de şurada hemen balkonun olduğu yerde güzel yüzme havuzları var. Bulgaristan Avrupa'ya girmeden önce Bulgar halkı yüzmek için buraya geliyormuş aynı zamanda. Hem gölde yüzüyorlar anladığım kadarıyla hem de oradaki otelin havuzlarında. Aynı zamanda burada da dediğim gibi balık çiftliği var. Hemen şu barajın altında da akarsuyla zannedersem alabalık. Biraz önce öyle dedim ama tam bilgim yok, sorarız. Hemen göstereyim. Bentin altında suyun gittiği yerde akar şekilde balık üretim tesisi var. Şöyle baktığınız zaman arkada dağlar. Şimdi <laughs> güzel, cidden güzel.
Yeniden merhaba. <laughs> Aslında bu kısa Bulgaristan gezisinde video çekmeyecektim. Daha sonra video yapmayacaktım. Ama gezdiğimiz bölgelerde o kadar çok Osmanlı eseriyle karşılaşınca bildiğiniz gibi kanalda da e, Avrupa'da Osmanlı izleri diye bir serimiz var. Dedim ki değerlendirelim. Şimdi neredeyiz? Hemen şöyle arkama alayım. Gördüğünüz gibi Şeytan Köprüsü'ndeyiz. Bu köprü bin beş yüz on beşten yirmiye kadar yapıldığı söyleniyor. bin beş yüz on beş bin beş yüz yirmi, on altıncı yüzyılın başlarında birinci Selim tarafından yapıldığı söyleniyor. Şimdi ben coğrafyaya baktığım zaman şöyle görüyorsunuz zaten. Zoom'dan çıkayım. Dağlık, hiçbir şeyin olmadığı bir alan ama şurada yukarıda köylerin olduğu söyleniyor. Buradaki açıklamada ise aslında buranın bir kervan yolu olduğu, kervanların buradan geçip böyle devam ettikleri söyleniyor. Tabii ki biraz haritadan araştırma yaptım. Ulan ne kadar saçma. Çünkü şöyle bir şey var. Bulunduğu bölge açısından ciddi anlamda çok saçma. Çünkü burası Rodop Dağları ile çevri dağlık bir alan. Sonradan fark ettim ki aslında bu yol takip ettiğinizde Bulgaristan'ın içlerine doğru, diğer tarafı ise Yunanistan'ın liman kentlerine doğru devam ediyor. Yani Osmanlı bu bölgeyi ele geçirdiğinde buradaki halk Bulgaristan içindeki mallarını Yunanistan, Ege'nin daha doğrusu en kuzeyindeki bölgedeki limanlara götürebilmesi için yapılan köprülerden bir tanesi diye tahmin ediyorum. Şimdi köprünün yapımı ile ilgili birçok rivayet var. Neden isminin Şeytan Köprüsü olduğuna dair birçok rivayet var. Bunlardan bir tanesi, en çok kabul göreni, buraya yaptırmak istenilen Dimitar Usta gece, daha doğrusu köprüye başlıyor ama bitiremiyor. Bitiremeyince bir gece rüyasında şeytanı görüyor ve şeytanla bir anlaşma yapıyor. Şeytan diyor ki köprüyü bitirmene yardımcı olurum ama köprüde benim silüetimi, benim yüzümü insanlara göstereceksin. Söylentiye göre bu köprüde, söylentiye göre köprünün sudaki yansımasıyla beraber şeytanın silüeti burada göründüğü iddia ediliyor. Şimdi Diablo oynayanlar bilir, hemen göstereceğim. Diablo oynayanlar bilir. Bakın Lilith'in sanki böyle kafası, ondan sonra şuradaki ayaklarda ise boynuzları gibi aslında düşünebilir. Uzattığınız zaman kafası, boynuzları ve şeytan. Tabii ki bu bir şehir efsanesi ya da efsane olarak yıllardır konuşuluyor. Mostrat Köprüsü'ne benziyor. Cidden muhteşem bir köprü. Burası yaklaşık tam beş yüz yaşında. beş yüz yıldır bölgede insanlara, kervanlara hizmet ediyor. Gördüğünüz gibi muhteşem ve inanılmaz bir şekilde şunu söyleyeceğim size. Hemen göstereyim. Abi hiç çöp yok. Bakın burası Bulgaristan, hani birçok insan Bulgaristan deyince böyle küçümsüyor vesaire ya.
Şöyle bakın etrafa. Bir tane pet şişe, bir tane poşet, bir tane bir şey yok ve burası dağlık bir yer. Yani sanmıyorum ki burada temizlik görevlisi olsun, gelsin buraları temizlesin vesaire. Dağlık bir yer. Ne derenin getirdiği bir tane çöp var, ne de etrafa atılmış bir tane çöp var. Gördüğünüz gibi üç tane sütun arasında yapılmış. Bu arada o sütunların yapılması da aslında su seviyesinin belirlenmesi için yapıldığı vesaire söyleniyor. İki ana kara, ana kaya üzerine iki tane büyük kolon. Onun üstünde de yaklaşık beş metre genişliğinde bir aralığa sahip bir köprü. Derede de bu ara kefaller yüzüyor şurada. Su çok temiz, inanılmaz temiz. Şöyle köprünün yanına doğru yürüyelim. Bir taş işlemecine bakalım. O dönemde olduğu gibi yine bu köprünün, daha doğrusu mimarinin yapılmasında da yumurta, yumurta akları harç olarak kullanılmış. Tam bir örnek Osmanlı mimarisi diyebiliriz. beş yüz yıldır burada arkadaşlar. Ama dediğim gibi aslında buraya geldiğinizde ilk aklınıza gelen, ilk söyleyeceğiniz şey, ulan buraya bu köprüyü neden yapmışlar? Çünkü yeniden gösteriyorum. Yoklukta. Ama şuradan karşıya, köprüden karşıya geçtiğinizde buradan dağın eteğinden ileriye giden bir yol var. Oranın da kervan yolu olduğu söyleniyor. Şimdi yavaştan köprünün üstüne çıkalım. Manzarasına bir bakalım. Şu yürüdüğümüz taşlar arkadaşlar beş yüz yıldır burada. Bu çok önemli. Aslında ne kadar kuvvetli ve güçlü bir mimari olduğunun göstergesi. Çünkü bölge bildiğiniz gibi aslında depremlerle sallanıyor. Daha dün Balıkesir'de olan deprem burada da hissedildi. Ama bu taş yapı, şu an üstünde bulunduğum bu yapı beş yüz yıldır arkadaşlar hiç kırıma uğramadan burada. Buradan da telefonu düşürürsem zaten <laughs> hemen gördüğünüz gibi. Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım yolun karşısında nereye gidiyor? Orada da bir patika var yine. Patikayı devam ettiğimiz zaman dediğim gibi Bulgaristan'ın içlerine doğru, daha düz ovalara doğru çıkan bir patikaya devam ediyor böyle. Köprü toplamda elli altı metre genişliğinde ve on iki metre yüksekliğinde. Diyeceksiniz ki on iki metre yükseklik ne gerek var? Hemen gösteriyorum neden gerek var.
Şimdi arkadan gelen taşlardan eğer ki taşların rengine bakarsanız suyun yüksekliğine, nereden baksanız su belirli dönemlerde on metreye kadar yükseldi. Buradan görülebiliyor. Daha güvenli olması için on iki metre yüksekliğinde bir köprü yapmışlar. Aşağıdan şimdi hemen şu karşıdan size köprünün yüksekliğini ve köprünün tam görüntüsünü yeniden göstereceğim. Ciddi anlamda bence mimari, muhteşem bir mimari eser. Dimitar Usta'nın ellerine sağlık diyelim. Tabii ki birçok yine hikaye var. Biraz önce anlattığım şeytan hikayesinden farklı olarak da başka bir hikaye. Burayı yapan ustaların arasında dört tane erkek varmış. Bunların da dört tane nişanlısı varmış. Bu dört nişanlı zamanla her gün değişen, değişerek buraya yemek getiriyorlarmış. Şimdi biraz önce anlattığım şeytanla anlaşma hikayesinden farklı bir hikaye daha var. O hikayede de buradaki köylülerin anlattığı hikayeye göre bu köprünün yapımında Dimitar Usta ile beraber dört usta daha çalışıyormuş. Hatta toplamda dört usta mı? Dimitar Usta ile beraber dört usta mı? Öyle bir şey. Bu ustaların nişanları varmış. Bu nişanlılar, bu kızlar sırayla her gün buraya yemek getiriyorlarmış. Sonra bir gün bir ara köprüde işler ters gitmeye başlamış ve inşaat neredeyse duraklamaya girmiş. Sonra bu ustalara sırayla şeytan görünmüş ve demiş ki buraya ilk gelen kadını benim için eğer ki adarsanız bu adaktan ben size köprüyü yapmaya yardımcı olacağım ve köprünün bitimi ne yardımcı olacağım demiş. Ustalar da bunu kabul etmiş. Köprü bitmiş, gelin ölmüş. Böylelikle bu usta da köprüde onun silüetini işlemişler. Suya onun silüetinin vurduğu söylenilmiş. Yani dediğim gibi birçok hikaye anlatıyor. Bunlar şehir efsanesi olma olasılığı çok yüksek. En bilinen kaynak ise, en bilinen doğru ise buranın bin beş yüz on beş ile bin beş yüz yirmi arasında yaklaşık otuz ay sürerek yapıldığı ve ticaret yolu olarak kullanıldığı biliniyor. Osmanlı'dan günümüze Bulgaristan sınırlarında kalan muhteşem bir eser açıkçası. Şöyle göstereyim, bakın şuraya da bir ay yıldız kazımışlar. Bilmiyorum onu sonradan mı yaptılar. Şimdi gördüm onun da detayı. Şöyle taşlardan düşmeden. Bu arada çok fazla kertenkele var. Şurada bir gördüğünüz gibi ay ve yıldız. Bu sanki sonradan sıvayla yapılmış. Ama güzel bir detay. Bakın suyun biraz önce şu çok yükseldiğini söylemiştim ya. Bakın buradan hep su geçmiş. Gördüğünüz gibi zaten kayaların oluşumunda suyun yıpratmasının ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz. Şöyle köprünün arka tarafına da bir geçeyim. Aslında şuraya kadar yürüyüp şuradan fotoğrafını çekesim var. Gidelim mi? Şurada da bakın, burada da dalga kıranları var, görüyor musunuz? Basamak basamak. Diğer tarafın bunun üstüne bir sürü bozuk para atmışlar. <laughs> Şuraya da bir kırlangıç yuva yapmış içine.
Bu da mesela insan yapımı bir oyuk. Hemen şimdi defineciler. Şimdi bunu görüyorsunuz arkadaşlar. Bunu gördükten sonra şuradan işaret. Bu işaret şimdi şurayı gösteriyor. Şuradaki de üçgeni görüyorsunuz değil mi? Bu üçgen buraya bakıyor. O üçgenle o üçgeni birleştirdiğiniz zaman alın bu bilgiyi, ne yaparsanız yapın şimdi. <laughs> Böyle şeyler var, defineciler. Evet arkadaşlar, üçgeni gördünüz. Üçgen işaret. <laughs> Ya olabilir de <laughs> yani. Ama muhteşem bir eser. Bu eser beş yüz yıldır burada duruyor. Karşıya geçelim. Karşıdan da size küçük bir videosunu çekip bu videoyu da burada bitirelim. Şimdi biraz önce şu köprüde gördüğünüz insanlarla buranın yerel halkı olduğunu iddia, iddia ediyorlar. İnsanlarla biraz muhabbet ettim. Diyorlar ki bu köprü üzerinden geçen kervanlar aslında İpek Yolu'nun bir parçası olarak buradan devam ediyorlarmış. Bu yolda Türkiye ile Avrupa'yı işte İpek Yolu'ndan birbirine bağlayan yol olduğunu iddia ediyorlar. Eğer ki öyleyse bu yolu yapan ustanın ben gözünü <laughs> şaka şaka şaka. Yok cidden burası kesinlikle İpek Yolu'nun bir parçası olması pek mantıklı değil. Çünkü Edirne'den Sofya'ya dümdüz ovalık alan varken oradan dümdüz şekilde gidecekken bu dağların arasından şöyle göstereyim. <laughs> Yani Bulgaristan kuzey-güney, daha sonra doğu batı olması gereken yolu kuzey-güney geçirecek şekilde devam ettirdiyse bu yolu, bilmiyorum. Belki de şu an ben yanlış düşünüyorum. Google Maps'ten çünkü biraz baktım, araştırdım acaba gerçek olabilir mi diye. Bu yol kuzey-güney hattı olarak gözüküyor. Benim Google Maps üzerinden baktığıma göre bu yol Bulgaristan içindeki ovalık alanla Yunanistan'daki özellikle Kavala ve civarındaki liman kentlerini birbirine bağlayan bir ticaret yolu. Yunanistan içinde, Bulgaristan içindeki ovalık alandaki üretilmiş ürünleri Yunanistan'daki limanlara ulaştırıp limanlar, limanlardan oradan Ege ve Akdeniz havzasına çıkaran bir yol olarak düşünüyorum. Ne olursa olsun birçok şehir efsanesi, birçok hikaye barındırıyor arkasında. Ve bizim arkamızda gördüğünüz köprü tam beş yüz yıldır, inanılmaz beş yüz yıldır ve insanların dediğine göre de on metreye yakın bu derenin şöyle yükseldiğini iddia ediyorlar ki on iki metre yüksekliğinde olduğunu düşünürsek ciddi anlamda o boyutlarda akan bir dere. Havzaya da bakılırsa aşındırmalardan görülüyor ki cidden çok debili akan bir derenin üzerinde beş yüz yıldır bu eser burada duruyor. Dimitar Usta'nın ellerine sağlık diyoruz. Dediğim gibi Bulgaristan, kısa Bulgaristan tatilinde aslında bir video çekmek, video yapmak hiç aklımda yoktu. Ama gezdiğim yerlerde sürekli Osmanlı eserleriyle karşılaşınca hazır kanalda da Avrupa'da Osmanlı izleri diye bir seri varken bu iki videoyu çekerek de, bu iki günlük videoları çekerek de Bulgaristan'da Osmanlı izlerini sizler için gezmiş olduk. Siz de Bulgaristan'a gelirseniz bu Eserleri gezmeden kesinlikle dönmeyin diyorum. Cidden Rodop Dağları'nın içinde bu kadar temiz, bu kadar güzel korunmuş ve doğa olarak hiçbir şekilde bozulmamış yapının burada hala ayakta olması muhteşem bir şey. Siz de bu tür videoların gelmesini istiyorsanız yapmanız gerekeni artık biliyorsunuz. Benim için bir takip, bir beğeni, hatta bir de yorum olursa efsane olur. Sizleri seviyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.